Gökyüzünde kayan bir yıldız görseniz ne dilerdiniz? Esmavikitap'tan merhaba. Kitabımız Üç Kedi Bir Dilek. Piti gökyüzüne bakarken yıldızları seyretmeyi seven, biraz içine kapanık bir kedi. Bir gece arkadaşı kayan bir yıldız görenin çok şanslı olduğunu, hatta dileğinin gerçek olduğunu söylüyor. Çok etkilenen Piti gökyüzünden gözünü ayıramıyor. Ama dostları Pati ve Pus onun bu garip hallerinden endişelenmeye başlıyorlar. Acaba dileği neydi? Ya kendini çok mu yalnız hissediyordu? İşte böyle başlıyor üç kedinin kalpten kalbe uzanan sevgi dolu yolculuğu. Üç Kedi Bir Dilek, arkadaşlığın, merakın, sezgilerin ve içten gelen dileklerin ne kadar güçlü olabileceğini yalın ve duygusal bir dille anlatıyor. Her bir karakterin farklı kişiliğiyle çocuklara çeşitliliğin güzelliğini gösteriyor. Kitap dostluğun koruyucu gücüne ve paylaşılan duygularla büyüyen bağlara odaklanıyor. Kitabın çizimleri ise öykünün duygusal derinliğini canlı renkler, sevimli çizgiler ve karakterlerin iç dünyasını yansıtan ifadelerle ustalıkla tamamlıyor. Arka planda kullanılan tonlar hikayenin geceye, hayallere ve içsel yolculuğa açılan yapısını da güçlendiriyor. Yıldızların ışıltısı, gökyüzünün sessizliği ve kedilerin sıcaklığı her sayfada hissediliyor. Kitabın yaratıcı drama atölyesinde üç meraklı kedinin düşsel yolculuğuna adım atarız. Piti Pati Pus'un yerini alarak bir dilek dileseydim ne olurdu sorusuna cevap veriyoruz. Dileklerimizin gerçek olması için bir yıldızın peşinden gitmenin, her karakterin dileğinin ardındaki duygusal ihtiyacı birlikte çözümleyebiliriz. Bu süreçte bazen bir yıldız oluyor, bazen de karanlık gökyüzünde dolaşan sessiz dilekler. Çocuklarla felsefe atölyesinde Piti, Pati ve Pus'un yıldızlarla karşılaştıkları o büyülü anda durup düşünmeye davet ediliyor. Gerçekten ne isterdim? Bir dilek bütün her şeyi değiştirir mi? Mutluluk nedir? Paylaştıkça çoğalır mı? Böyle sorular küçük düşünürlerin zihninde yankı buluyor. Dileklerini tartışırken arkadaşlarının hayalleriyle tanışıyor. Farklı bakış açılarını dinliyor, birlikte düşünmenin gücünü deneyimliyor. Hatta birlikte deneyimliyoruz. Bu öyküde bir dileğin peşinden giderken en çok ihtiyaç duyduğumuz şeyin sevgi, anlayış ve yanımızda duran dostlar olduğunu hatırlayacaksınız. Keyifle okuyun.